Kanalıma hoş geldiniz. Malum Kurban Bayramı geldi. Hepinizin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Ve Kurban Bayramı sebebiyle lokum gibi bir kavurma tarifi hazırladım. Lezzetli mi lezzetli, ağızda büyümeyen bir kurban kavurması yapacağız birlikte. Asla gözünüzde büyütmeyin. Bu tarifle gerçekten çok kolay ve çok lezzetli bir kavurmanız olacak. Dilerseniz kavanoza basabilirsiniz, dilerseniz buzluğunuza atabilirsiniz. Her şekilde kolaylıkla kullanabileceğiniz bir tarif. Şimdi ben hemen yapımına geçiyorum. Dana kavurmam için 1 kilo dana etim var. Dananın herhangi bir yeri olabilir. Yağsız bir şekilde olmasını tavsiye ediyorum. Şöyle ufak ufak kuşbaşı halinde doğradım ben. Yaklaşık 400 gram kadar da iç yağımız var. Onları da böyle minik minik doğradım. Erimesi daha kolay olsun diye. Ocağımıza genişçe bir tencere alalım ve pişirme işlemini önce dana etinden başlayalım. Tenceremiz ısındıktan sonra etimizi tencereye bırakıyoruz. Etimizi hiç karıştırmadan bu şekilde birkaç dakika bekliyoruz. Etimizin altından köpükler çıktıktan sonra etimizi karıştıralım. Evet, etimizin altından köpükler böyle çıkmaya başladı. Şimdi etlerimizi şöyle bir ters yüz ediyorum. Etimiz pişerken etimizin ortasını bir çukur açalım. Etin ortasında köpükler çıkmaya başlayacak. Ve ortada çıkan köpükleri kaşık yardımıyla toplayalım. Ortasına çukur açmamızın sebebi köpükleri toplamak. Bu köpüğü etten almamız gerekiyor. Evet, etlerimiz alttan bayağı kaynadı. Şöyle bir çeviriyorum. Etimizi alt üst ettim. Aynı şekilde tekrar ortasına çukur açıyorum. Ve çıkan köpükleri topluyorum. Etin köpüğü çıktıkça köpüğümüzü almayı ihmal etmeyelim. Tabii bu arada etimiz yüksek ateşte pişmeye devam ediyor. Sizin de gördüğünüz gibi etimizin kaba köpüğünü elimden geldiğince topladım. Evet, etin köpüğü çıktıkça köpükleri almayı ihmal etmeyin. Etlerimizi karıştırıp şöyle bir düzeltiyoruz. Ocağımızın altını kısalım ve tenceremizin kapağını kapatıp etlerimiz pişene kadar kısık ateşte ağır ağır pişirelim.
Kısık ateşte pişirmeye başlayalı yaklaşık 15 dakika kadar oldu ve arada etin kapağını açıp hafif hafif karıştıralım. Su durumu nedir bir kontrol edelim ve o su çekene kadar etimizi bu şekilde kısık ateşte pişirmeye devam edelim. Etin altını kıstıktan sonra yaklaşık 50 dakika geçti ve tabanında su kalmadı. Yani etin suyu iyice buharlaştı. Görüyorsunuz siz de. Tenceremizi ocağımızın diğer gözüne aldım. En kısık ateşte orada hala pişmeye devam ediyor. Ve tavamıza iç yağları alıyorum. Tavayı kızdırmadım. Soğuk tavaya aldım. Altında kıstım. Yavaş yavaş erisin. En son kıkırdak kısımlarını içinden çıkaracağız. Yani ben tel süzgeçte süzdüm açıkçası. Yani adeta içinde sıvı yağ var gibi olacak. Bu yağda kavurma yapılır. Çünkü hem bunu koruması için hem de yumuşak lezzeti verebilmesi için iç yağ olması gerekiyor. Etin lezzeti kendi iç yağı ile gelir. Evet, iç yağlarımız erirken biz de etimize lezzetini verelim. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar kaya tuzunu öğüttüm ve etimize ilave edip karıştırıyorum. Evet, iç yağımız gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde eridi. Sadece kıkırdakları kaldı. Onlar da çıtır çıtır böyle öyle güzel ses çıkartıyorlar ki. Şimdi tenceremizin üzerine tel süzgeci alacağım. Plastik kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü yağın derecesi çok fazla yüksek oluyor. Böyle bu şekilde süzdüm. Dilerseniz kevgirle de alıp yağı o şekilde ilave edebilirsiniz. Ve etimizin yağını attık. Hala altı kısık ateşte. Yağ işlemini niye önce yapmadım diye merak edebilirsiniz. Videonun başında etten belli köpükler topladım. Yani et kaynadı, sulandı ve köpükleri aldım. Bu sulanma işlemi çoğu ette olur. O köpüğü toplarken içindeki yağı almak istemedim. O yüzden etin yağını en son ilave ettim. Çünkü gördüğünüz gibi çok güzel pırıl pırıl bir yağ. Açıkçası ziyan etmek istemedim. Etin yağını verdikten sonra yaklaşık 2-3 dakika kadar daha kavurdum ve ocağımızın altını kapattım. Ocağın altını kapadıktan sonra rahat işlem yapabilmek için ve etimizi dinlendirmek için yaklaşık bir 5 dakika kadar bekledim. Şimdi kavurmamı şu şekilde bir kasem var. Ona basacağım. Dilerseniz kavanozda kullanabilirsiniz. Yeter ki şekil alsın. Kavurmanızı eğer kavanozda muhafaza edecekseniz kapağını muhakkak vakumlayarak kapatın ki uzun süre tazeliğini korusun. Kasenin ya da kavanozunuzun içerisine etin yağından da koymayı mutlaka ihmal etmeyin.
Evet, etleri güzelce bastım. Şimdi böyle biraz 5 dakika kadar dinlendireceğim. Oda ısısına gelmesini bekleyeceğim ve üzerini streçle kapatıp buzdolabına kaldıracağım. Kalan etimizde de sizlere farklı bir yöntem göstermek istiyorum. Streç filmi masamın üzerine yaydım. Şimdi etleri onun üzerine koyuyorum. Yağından da ilave ettim. Şimdi onu böyle güzelce sıkı sıkı elimden geldiğince sarmaya çalışacağım. Streç film ince diye ben 2 kat yaptım. Videonun ilerleyen bölümlerinde onu da görebilirsiniz. Belirtmek istediğim bir şey daha var. Eğer kavurmanızı bu şekilde streç filme sarıp buzdolabına kaldırmak istiyorsanız etlerinizin biraz daha soğumasını bekleyin. O şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, kavurmalarımız buzluğa gitmeye hazırlar. Süzdüğümüz yağımızı böyle üzerine baharatlar ve biraz tuz serpiştirip bu şekilde ekmekle de yiyebilirsiniz. Yufkanın arasına da sarıp yiyebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Ziyan etmenizi tavsiye etmiyorum. Evet, yaklaşık 2 saat kavurmaları buzdolabında beklettim. Aslında ertesi gün olsa çok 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 daha iyi olurdu ama inanın zamanım yoktu. Ertesi gün de farklı telaşelerden dolayı size sunum yapabilmek için yaklaşık 2 saat kadar beklettim. Buzdolabından, yani buzluktan çıkardım. Gördüğünüz gibi kavurmamız kalıp gibi kasemizden çok kolay bir şekilde çıktı. Ama eğer siz zorlanırsanız böyle 7-8 saniye kadar ocağa tutarsanız o böyle hafif erime yapıyor ve ters çevirdiğiniz zaman çok kolay bir şekilde çıkartabilirsiniz. Ortadan da böyle kestim. İçini sizlere göstermek istiyorum. Umarım bu tarifimi beğenmişsinizdir. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.